Evet, mucizelere ihtiyacımız var, güzel haberlere ihtiyacımız var. Hayatın olduğu yerde umut var, o hayat haberlerine ihtiyacımız var. Bir mucizenin görüntüsü var. Sırada adı Asya, Malatya'da yıkılan binanın enkazında kaldı. Sadece başı dışarıdaydı. Molozlara gömülen Asya'ya ekipler ulaştı. 30 saat sonra genç kız bakın nasıl kurtarıldı.
Asya! Nasılsın?
Abi, başım çok ağrıyor.
Tüm bedeni enkazın altındaydı. Sadece başı dışarıdaydı. 30 saattir bu haldeydi. Asya için ekipler tırnaklarıyla molozu kazdı.
Asya o elini al oradan.
Burası Malatya. Asya'da ailesiyle yıkılan binanın altında kaldı. Genç kız molozlara gömüldü. Kımıldayacak fırsatı bulamadı.
Asya! Nasılsın?
Bir tek başı dışarıdaydı. Ekipler onu kurtarmak için çabaladı.
Asya kızım Suriyeli. Şu an son aşamadayız. Sabahtan beri çalışıyoruz.
Sadece bir yudum su vermek için ara verdiler. Trabzon'dan gelen kurtarma ekibi Asya'yı kurtarmak için molozu tırnaklarıyla kazdı.
Ellerini çıkaracağım şimdi. Tamam Asya, az kaldı kızım, hadi. Alacağız seni şimdi.
Talihsiz kız 30 saattir o haldeydi.
Az Asya elini kaldır.
Saat 9 oldu. Dışarıda kar yağıyor. Son ana yaklaştık. Asya'nın annesini aldık. Şimdi sıra Asya'da. İnşallah Asya'yı da sağ salim çıkaracağız. Hadi geldi ışıklarda.
Asya'da molozların arasından çıkartıldı, hastaneye kaldırıldı.
Hepimizin kalbi de aklı da orada. Ekipler yıkılan binaların enkazında bir cana daha ulaşabilmek için betonu tırnaklarıyla kazıyor, canla başla çabalıyor. Bugün mucize haberleri peş peşe geldi. Bebekler, çocuklar moloz yığınlarının arasından çıkarıldı. Umutlar da her kurtulan hayatla yeniden canlandı.
Bir şey ver bana. Ne söz verdim ben sana?
İyi çok çok iyi. Canım kızım benim.
Oy baba. Oy baba.
Kendi evladı gibi sarıldı, ısıttı. 2 aylık Mehmet bebek bir gün boyunca betonların altında direndi, umudun da adı oldu.
Bebeğin adı ne? Mehmet Çınar. Mehmet Çınar. 4 aylık. 2 aylık.
Kahramanmaraş'ı vuran depremlerin ardından ekipler canla başla çabaladı.
Gel civciv gel. Aferin. Gel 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 al abi al. Hoppa. Al getir. Anne geliyor. Anne geliyor. Abi sar. Sar Umay. Gel gel gel. Maşallah maşallah sana.
Bol bol su içeceğim, tamam mı?
Bir cana daha ulaşmak için zamanla yarış başladı.
Bu şu anda çıkartabilir miyiz?
Rahatladın mı Buse?
Maşallah maşallah maşallah.
Tamam.
Bak. Sana ne dedik, geleceğiz buraya dedik bak.
Tamam beyler.
Serbest bırak ayağını.
Bekle, sakin sakin.
Hadi hadi. Hadi Allah'a çok şükür hadi. Tut, çok güzel. Tamam, sakin. Sakin sakin abim, sakin.
Sakin abi, kafan kaldırma.
Kafanı kaldırma, biz seni alacağız.
Mehmet Çınar Bebek de Hatay'da enkaz altında kaldı. 2 aylıktı daha. Bir gün boyunca yıkılan binanın altında kurtarılmayı bekledi.
Oy baba. Oy baba.
Yeniden hayata merhaba dedi Mehmet Bebek.
Senin mi? Torunum. Tamam hadi geç. Şu ambulans nereye gidiyor ona verelim. Bebek bebek. Hangi hastaneye gidecek?
Hemen sarılıp sarmaladılar, ambulansa aldılar.
Çocuğu sarmam lazım. Çabuk bir şey verin.
Getir hocam.
Sidra bebeği enkaz altından 35 saat sonra madenciler çekip aldı.
Allahu Ekber.
Yavaş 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 yavaş.
14 aylık Arya bebek de 33 saat sonra enkazdan çıkartıldı. 12 yaşındaki Kevser de saatler sonra çıktı enkazdan.
Kevser kızımızı kurtardık. Tamam. Kevser kaç yaşında şimdi?
12.
Hadi elinize sağlık arkadaşlar. Kevser'i kurtardık.
Minik Ali de Kahramanmaraş'ta 8 bloklu Ebrar sitesinin altında kaldı. O da saatler sonra çıkarıldı.
Abi su.
Bekir de geceyi Kahramanmaraş'ta enkazın altında geçirdi. O da 24 saat sonra çıkartıldı.
Ver bana çocuğu.
Sakin.
Peki. Tamam Bekir. Gel abla.
Ayağına dikkat et. Oğuzhan anneyi alalım. Anneyi alalım.
Anneyi alın.
Her enkazın başında bir canlıya daha ulaşma umudu vardı. Gaziantep'te 9 yaşındaki Zeynep'e de 31 saatin sonunda ulaşıldı.
Buradayız, buradayız.
Yardım. Buradan bekle bir saniye. Tahta gel. Komutanım bir dakika. Hemen tahta geçsin, bekle komutanım. Hadi gönder ya.
Boynum.
Kaldır kaldır.
Abi.
Komutan kaldır alttan.
Kafaya dikkat, kafaya dikkat.
Boynum.
Dikkatli ol. Haydi. Sağlık ekipleri hazırlansın.
Jandarmalar molozların arasından aldılar onu.
Gel gel gel.
Binalar beşik gibi sallandı.
Onlara
17 yaşındaki Dilara da 8 katlı Sözler Apartmanı'nın enkazındaydı. O da 28 saat sonra umutları yeşertti.
İyisin değil mi Dilara? Her şey yolunda. Birazdan alacağız seni oradan. Ellerinle yüzünü kapat bebeğim.
Binalar beşik gibi sallandı. Çok
Hadi bunu direkt şey diye, direkt şey diye.
Arda Bulut da 28 saat sonra enkazdan çıktı.
Aslanım.
Geçmeden de hasarlı olanlar ayakta duramadı.
Arda Bulut çıktın mı sen? Vay maşallah.
5 yaşındaki Şahin de 30 saat direndi enkazda.
Geç geç.
Maşallah. 16 yaşındaki Şevval de onu kurtaran ekiplere sımsıkı sarıldı.
Aferin sana Şevval. Aferin sana Şevval. Gel. Aferin. Gel bitti tamam. Tamam bitti. Bitti. Bitti bir şey yok değil mi? Var mı bir yerine bir şey? Tamam.
Ece Su da kardeşi Ayaz'la enkazda kaldı. Ekipler önce Ayaz'ı,
Alın size bir Ayaz gelsin.
Ayaz geldi.
Allah.
sonra da ablasını aldı molozların altından.
Ece Su geliyor. Ya Allah. Şu kolunu da ver bana.
Kafanı sola götürme ha.
Aferin. Bana bırak kendini Ece Su. Hadi gel. Hop. Hadi.
Hadi
Ne söz verdim ben sana? He? Ne söz verdim ben sana?
4 yaşındaki Mune de saatler sonra sıkıştığı yerden çıkartıldı.
Yatırmadan, yatırmadan düz bir şekilde.
Yavaş yavaş Mustafa. Yavaş. Dur yavaş Mustafa yavaş.
8 yaşındaki Sadiye de babası ve annesiyle 25 saat enkazın altında kaldı. Ekipler babasını ve onu kurtardı ama annesi enkazdan çıkamadı.
Annem kaçırmadı.
Kaçırmadı neden mi?
Annem kaçırmadı.
Annen nerede kızım, yanınızdan ayrı mıydı?
Eşyalarını almaya gidip bahçeye gidecek.
Biz telefonla konuştuk onunla. Babamın yanındayım dedi, yardım edin dedi.
Son ana kadar kızının elini bırakmamıştı.
Annem böyle ses gelmiyor.
Tutmuş muydu anneni? Sonra ne oldu?
Sonra da bıraktı. Enkazın altında kaldı.
Kim?
Annem.
6 yaşındaki Elif de 30 saat kaldı enkazda. Babası bir an olsun enkazın başından ayrılmadı. Kızı kurtarılınca da dünyalar onun oldu.
Yol verin.
Gel yavaş. Gel. Gel yavaş.
İyice küçük iyi. Canım kızım benim.
Enkaz altında uyuyan bu çocuk da gözünü kurtarma ekiplerinin kucağında açtı.
Ne oluyor ya? Ne oluyor?
Hiçbir şey olmuyor.